Merhabalar sevgili öğrenciler. Dün itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı okullara destekleme ve yetiştirme kursları ile alakalı olarak bir resmi yazı gönderdi. E, bu resmi yazıya bağlı kalarak e, bu yılki yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılındaki destekleme ve yetiştirme kursları ile alakalı e, bazı önemli bilgiler paylaşmak istedim size. Başlıklara şöyle tek tek bir bakalım. E, bu seneki kurslar hangi sınıfları kapsayacak? Ne zaman başvuru yapabileceksiniz? Başlangıç ve bitiş tarihi nedir? Hangi derslerden açılacak? Ve kurslara nasıl başvurabiliriz? Bu beş başlık altında e, gelin destekleme ve yetiştirme kurslarını şöyle bir kısaca inceleyelim. İlk başlığımızla hemen başlayalım. Destekleme ve yetiştirme kursları hangi sınıfları kapsıyor? Evet, okullar altı Eylül'de açılıyor ama malum pandemi dönemindeyiz. Ara sınıflarda D Y K yapılmıyor bu sene. O yüzden sekizinci sınıf, on ikinci sınıf ve mezun öğrenciler kurslara başvurabilecek ilk etapta. Daha sonra değişir mi? Onunla alakalı şu an bir bilgimiz yok. E, bu üç grup öğrenci destekleme ve yetiştirme kurslarına başvuruda bulunabilecek. Ne zaman yapılacak başvurular? Öğrenci başvurularından bahsediyoruz tabii. yirmi dört otuz Ağustos iki bin yirmi bir tarihleri arasında başvurabileceksiniz. Bu tarihi aklımızdan çıkarmayalım. yirmi dördünden önce e, okul, e, daha sonra öğretmenler başvuruda bulunacak. En son öğrenci başvuruları alınacak. Kurslar ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek? Başlangıç tarihi okullarla beraber yani altı Eylül'de, bitiş tarihi ise on Haziran iki bin yirmi iki tarihinde, e, bu şekilde başlangıç bitiş tarihlerini söyleyebiliriz. Hangi derslerden açılabilecek kurslar? sekizinci sınıf seviyesinde temel derslerden açıyoruz tabii kursları. Türkçe, matematik, fen bilimleri, inkılap tarihi, din kültürü ve yabancı dil, genelde İngilizce. sekizinci sınıf seviyesinde bu derslerden kurs açabiliyoruz. Tüm bu altı ders sekizinci sınıflar için dikkat çekelim. L G S'de yani liselere giriş sınavında çıkan temel dersler zaten. on ikinci sınıf ve mezun seviyesinde ise biraz daha fazla sayıda kurs açabiliyoruz. Türk Dili ve Edebiyatı, matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, inkılap tarihi, din kültürü, yine İngilizce yabancı dil, felsefe, psikoloji, sosyoloji ve mantık dersleri olmak üzere toplam on dört tane dersten on ikinci sınıf ve mezun seviyesinde e, kurs açabiliyoruz.
Kurslara bir öğrenci acaba nasıl başvurabilir? Öncelikle ben yine bir Android telefondan ekran görüntüsü olarak, bilgisayardan yapmadım, bir Android telefondan ekran görüntüsü olarak size anlatmaya çalışıyorum. Öncelikle e, Google arama motoruna e-kurs diye yazıyoruz. Daha sonra Enter tıkladıktan sonra şu alttaki yazı gelecek. İlk site e kurs meb nokta gov nokta tr, bunu tıklıyoruz. Daha sonra şöyle bir sayfa açılıyor bakın. Açılan bu sayfada bu telefon için, Android telefon için giriş için geçerli tabi. Şurada bir üç nokta görüyorsunuz kısa yolda. Hemen bunu tıklayın. Şöyle bir liste çıkacak. İşte M E B İ S girişi, öğrenci girişi vesaire. Siz öğrenci girişini tıklayacaksınız. Daha sonra e, yine seçenek çıkacak karşınıza. E-okul öğrenci mi, açık lise öğrencisi mi, mezun öğrenci mi? Artık siz hangi kategoriye giriyorsanız ona göre işaretleyeceksiniz. Benim elimde bilgileri olan öğrencim e-okul öğrencisi olduğu için ben bunu tercih ediyorum. Buna tıkladım. Peşinde böyle bir liste geliyor önümüze. E, güvenlik kodunu yukarıdaki sayılara giriyorsunuz. Öğrencinin T C kimlik numarasını, öğrencinin okul numarasını e, ve nüfus cüzdanı seri no diyor. Burada e, eski kimlikse eğer cilt numarası da yazabilirsiniz, aklınızda bulunsun. Ve giriş yapı tıklıyorsunuz. Şunları teker teker girdik. Giriş yapı tıkladık. Bilgileri girdikten sonra giriş yapı tıkladıktan sonra şöyle bir ekran çıkıyor karşımıza. E kurs meb nokta gov nokta tr diye. Şurada öğrenci işlemleri yazıyor. Pek okunmuyor buradan ama bunu tıklıyorsunuz. Daha sonra kurs başvuru işlemleri yazısı çıkıyor altta. Bir daha tıklıyorsunuz bunu. Tekrar kurs başvuru işlemleri koyu renk hale geliyor bakın. Ve burada sayfa açılıyor. Yalnız şu anda e, uyarı veriyor tabii. Çünkü şu anda kurs e, başvuru tarihleri arasında olmadığımız için buraya kadar anlatabileceğim size. E, kurs başvuruları başladığı tarihten itibaren örnek bir kurs başvurusunu da yaptığım e, ekstra bir video tekrar sizler için çekmeyi düşünüyorum başvuru tarihleri arasında. Bu şekilde kurslara çok rahat bir şekilde başvurunuzu yapabilirsiniz. Dediğim gibi tekrar ayrıntılı bir başvuru videosu çekeceğim sizlere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, kanalıma abone olursanız videolarımızın devamına da rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca videomu da beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.